Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle göklerde olan ve yerde bulunanlar Melik, mülkünde istediği gibi tasarruf eden Kudüs, bütün noksanlıklardan münezzeh olan Aziz, kudreti daima üstün gelen Hakim, her işi hikmet olan Allah'ı tesbih eder. O Allah Ümmi'ler Araplar içinde kendilerinden bir peygamber gönderendir. O peygamber onlara onun ayetlerini okuyor, onları günahlardan temizliyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Halbuki onlar daha önce gerçekten apaçık bir dalalet içindeydiler. Hem o peygamber onlardan Araplardan başkalarına da bütün cin ve insanlara peygamber olarak gönderilmiştir ki onlar henüz kendine kavuşmamışlardır. O aziz, kudreti dağma üstün gelendir, hakim, her işi hikmetli olandır. Bu peygamberlik vazifesi Allah'ın ihsanıdır. Onu dile verir. Çünkü Allah pek büyük lütuf sahibidir kendine tevat yükletilip de sonra onu taşımayan içindeki hükümlerle amel etmeyen kimselerin misali sırtında kitaplar taşıyan eşeğin misali gibidir. Allah'ın ayetlerini yanılayan kavmin misali ne kötüdür. Halbuki Allah o zalimler toplumunu küfürlerindeki ısrarları yüzünden hidayete erdirmez. De ki Ey Yahudi olanlar! Doğrusu siz diğer insanlardan ayrı olarak sadece kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu zannediyorsanız ve eğer bu iddianızda doğru kimseler iseniz haydi ölümü temenni edin. Halbuki ellerinin takdim ettiği işlediği günahlar yüzünden onu ebediyen temenni edemezler. Allah ise o zalimleri hakkıyla bilendir. De ki doğrusu kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya sonunda mutlaka o sizi bulucudur. Sonra gizli olanı da görüneni de hakkıyla bilene Allah'a döndüreceksiniz. Artık o size yapmakta olduklarınızı haber verecektir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için seslenildiği ezan okunduğu zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Nihayet namaz bitince artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan rızkınızı arayın ve Allah'ı çok zikredin. Ta ki kurtuluşa eresiniz. Böyleyken bir kısmı bir ticaret veya bir eğlence gördüklerinde ona akın ettiler ve seni ayakta hutbede bıraktılar. De ki: Allah'ın katında bulunan mükafat dünyaya ait eğlenceden de ticaretten de hayırlıdır. Çünkü Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır.